Kök yirmi dört ne diye dışarı çıkar, ona bakacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi bunun tamamını için alıyoruz. Kök yirmi dört çarpı elli dört bölü iki çarpı üç. yirmi dört üçe böl sekiz. elli dördü ikiye böl yirmi yedi. Bu ne yaptı? ikinin karesi çarpı iki çarpı üçün karesi çarpı üç yapar. Zaten bu ne yapıyor? Dur, dur. Kök içinde burası tabi. Alt, bu kök içinde oluyor. altının karesi çarpı altı oldu. E altı dışarı çıkar zaten. altı kök altı. Cevap C oldu. Ondan sonra burayı toplayacağız şimdi. kırk dokuz bölü yirmi beş artı otuz altı bölü yüz. Buradan da yedi bölü beş artı altı bölü on. Şuraya iki ile çarp. yirmi bölü on. İşlem cevap iki yapar. Bu da dokuz çarpı üç bölü dört çarpı on altı küpü. Bu da küp içinde yirmi yedi bölü altmış dört. Buradan da üç bölü dört. Şurası üç. Dur, üç yazıyoruz bu arada. iki kök iki. Şurası, dur şurası. on sekizden yazacağız şimdi. Ha. üç kök iki yazacağız. Ne oldu o zaman? Kök iki artı iki kök iki. Direkt işlem yazıyoruz. üç kök iki oldu. üç kök iki çarpı iki kök iki oldu. Buradan da dört eksi üç oldu. Aşağısı öyle oluyor. Buradan cevap ne çıkar? altı. Şurası iki kök iki, iki kök iki. Burada bir şey yapacaktık. Çünkü sekizde iki kök iki olacak. Çıktı mı kök iki oluyor.
beş kök iki bölü dört artı bir bölü iki, bu da eşit. beş kök iki çarpı şurası kök iki tabii, kök iki bölü beş yapar. beşe gitti. Kök iki çarpı kök iki kaldı. Oradan da cevap çıkar. <clears throat> altmış dört bölü on çarpı şey yüz bölü otuz altı. Diğer tarafta dört bölü on çarpı on bölü dokuz var. Birinden üç bölü iki çıktı. Şey, tam tersi. iki bölü üç çıktı. Diğer taraftan da sekiz bölü altı çıktı. Toplamı demiş sekiz bölü altı artı iki bölü üç eşit iki. Şimdi kök kırk beş yazacağız. Arkadaşlar. Kök kırk beşi nasıl yazarız? üç kök beş çarpı beş kök üç yazarız. üç ne? A'nın karesi. beş ne? B. beş ne? Kök beş ne? B. Heh. beş ne? B'nin karesi. Kök üç ne? A. Ne oldu? A küp çarpı B küp oldu. Ha, şimdi. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Şu tabanı iki kök iki ya. Tabanı kök iki ile çarpıyoruz. iki kök iki bölü iki yapar. iki ile iki de kök iki çıkar.
Hepsini böyle yapıyoruz. Hiç bunları göstermiyorum. Şöyle etrafında aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi aşağı geçeceğiz. Bu kök üç artı kök üç eksi iki ya. Bunu eşleniğiyle çarpacağız. Yani eşleniği değil olsun. Kök üç iki ya. Kök üç eksi kök iki ya. Biz bunu kök üç artı kök iki diye yapacağız. Yazacağız. Böyle yazacağız. Yani ona çarpacağız. Şimdi nasıl çarpıyoruz onu göstereyim şimdi biraz sonra. bir çarpı kök üç artı kök iki olacak burası. Aşağısı da bir çıkar. Çünkü aşağısı şey gelecek. üç eksi iki gelecek. Oradan da bir oluyor. Kök üç artı bir. O da bunu niye çarpacağız? Kök üç eksi bir. Aradaki işareti değiştiriyoruz. Unutmayın. <clears throat> Kök beş çarpı iki artı kök beş olacak. Bölü iki artı beş. iki eksi beş pardon. Olur, o yüzden yanlış oldu aslında. dört eksi beş gibi bir şey çıkıyor. dört iki iki çarptık dört. dört eksi beş çıkıyor. Üstü de az önce çarptığım gibi gelir. O yüzden yanlış oldu. Cevap E şıkkı. Bir daha yapayım sizin için şu E şıkkını kök beş çarpı iki artı kök beş iki, iki eksi kök beş ile iki artı kök beşi çarptığımızda sonuç ne geliyor? Siz çarparsanız uzun görürseniz eksi iki kök beş eksi beş yapar. Yani eksi yapar. iki artı iki kök beş yapmıyor. Soruda artı iki kök beş eksi kök beş yazmış, yanlış. <clears throat> Kök üç artı üç kök üç bölü üç yazarız, gitti. iki kök üç yapar. Direkt kök üçten kurtardık burayı. Normal yazdık. Ondan sonra işlemi yaptık.
beş artı kök üç bölü beş eksi üç. beş eksi kök üç valla kök beş. Unutuyorsun kökleri, unutmayalım şöyle. Heh. Şöyle parantez açalım. beş eksi üç ne oldu? Eksi beş artı kök üç. Eksi beş de şu gitti. iki kök üç bölü iki çıktı. Oradan da kök üç çıkar. Cevap. <coughs> Şimdi kök beş artı bir ile çarpacağız. Ama şöyle de bir kök iki parantez alırsak kök beş eksi bir bölü kök beş eksi bir yazılır. O da gider kök yapar. Hiç ona gerek yok. Aynı şekilde hep aynı şey yapıyoruz. Hiç değişen bir şey yok. iki artı kök iki ile çarptık. Burayı da kök iki ile çarptık. iki artı kök iki eksi kök iki. Şöyle düzenleyelim şurayı. Düzgün yazalım, görürsünüz şimdi. iki artı kök iki eksi kök iki. Kök iki ile gider. Ha, şu gider. Geriye iki kalır. altı kök iki bölü iki artı üç çarpı kök üç eksi kök iki bölü üç eksi iki. Buradan da üç kök iki artı üç kök küp eksi üç kök iki. Şurası iki olacak. Şundan şu gider. üç kök üç kaldı.
Bunu da aynı şekilde yapacağız. Kök üç bölü kök kök üçmüş. Kök x. Kök x bölü kök y eşit üç olur. Az önceki gibi şuraya şey yazarsak kök x eksi kök y yazarsak oradan geliyor cevap. Oradan cevap kök x eşittir üç kök y gibi bir şey olur. Oradan da kök x bölü kök y eşittir üç geliyor. İşlem yapınca görürsünüz. X bölü y demiş. Bunun karesini alacağız yani tamamının karesi. Aldık bu cevap dokuz yapar. Hı. on altı şeyden çıkar? dört. dokuz çarpı dört oldu. Bu da altı. Doğru. Şimdi şunu yapacağız. üç dışarı çıkar mı? Çıkmaz. O zaman iki içeri atacağız. yirmi dört küp yapar. Bu da altı kök yirmi dört yapar. O yüzden gitti şu. Yanlış. beş dışarı çıkmaz. O zaman on iki. beş yapar. Doğru. seksen bir dışarı çıktı. dokuz. Dışarı çıktı. Hop üç olacak. Bu yanlış. Bir tanesini unutmuşlar. bir ve üç o da A. <clears throat> iki içeri attık. Ne oldu? dört. on altı oldu. dört kere on altı. on altı içeri attık. sekiz. on altı çarpı şey on altı içeri attık. Şöyle yazalım biz hepsini. ikinin dördüncü kuvveti çarpı iki karesi ikinin dördüncü kuvveti doğru. ikinin dördüncü kuvveti çarpı iki üzeri üç. Böyle bir şey çıktı bir de. sekiz, dokuz, on bir. Ha. iki, iki, dört, dört, iki, iki, sekiz. iki üzeri on bir oldu. Bu da iki, sekiz. Şöyle ya da şurayı.
Dur ya, yazamadık. Şuraya bir gün yazalım. Hı. Böyle oldu. Burada ne olur? iki, sekiz, sekiz yapar. Cevap C. iki x yapıyor. Bu eşitmiş. Buradan cevap kök dört gelir. Yani iki eşit olacak. X eşit iki üzeri altı oluyor. altıya gideceği için. O da altmış dört yapar. İşlemleri yaparsanız görürsünüz her şeyi. <clears throat> Bunu da sayacağız şimdi. Şimdi şurada bir kural var. Şunu uygulayacağız. Buna altı, altı eşit iki çarpı üç demek. beşte iki artı üç demek. O yüzden kök üç artı kök iki doğru. Kök iki ne? iki çarpı bir. üç ne? iki artı bir. Arada eksi olduğu için kök iki eksi kök bir olacak. Bu da aynı şekilde yapılacak. on ikiyi ilk başta ne yazarız? iki kök üç yazarız. üç. üç çarpı bir demek. üç artı bir demek. Bu da doğru. bir ve üç yapar. Bunu da aynı şekilde yapacağız. on beş ne? beş üç. O zaman kök beş artı kök üç eksi Kök beş artı kök üç. Buradan cevap ne olur? iki kök üç. Ve son soruya geliyoruz arkadaşlar. yirmi ne diyoruz? iki kök beş. beş ne? <clears throat> beşe bir. Ha, şu beşe bir. Şu da ne yapar? Şimdi şuna geçelim. Evet. Buradan ne çıkıyor? Kök beş artı bir eksi kök beş eksi iki. Şunla şu gitti. bir artı iki daha üç yapar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.